Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki yüz elli T L değerinde Google Play kod artı anında beş T L nasıl alacağınızı göstereceğim. İlk olarak beş T L almayı göstereyim arkadaşlar. Şimdi İninal uygulamasını aşağıdaki vereceğim linkten indiriyorsunuz. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bir dakika kayıt temiz. Evet. Şimdi e, kayıt oluyorsunuz arkadaşlar uygulamaya. Kayıt olurken e, size davet kodu soracak. Davet kodu kısmına bakın, burada benim davet kodum var. Küçük harflerle A Y üç yüz doksan üç iki yüz doksan yedi. Açıklamaya bu kodu koyacağım. Uygulamayı indirdikten sonra bu kodu yazıyorsunuz davet kodu kısmına ve size anında beş T L veriyor arkadaşlar. beş T L'mizi böyle alıyoruz. Açıklamadan hem İninal'in linkini hem de davet kodunu bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi iki yüz elli T L'lik şeye geçelim. Google'a giriyoruz arkadaşlar. E, link vereceğim. Aşağıda linki var sitenin, ona giriyorsunuz. O, o linkten girmezseniz ve abone olup like atmazsanız çalışmıyor bu arada, haberiniz olsun. Şimdi buraya ışınlıyor. Click here to continue diyoruz. Şimdi geri diyoruz. Bakın şimdi dört saniye bekliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi abone olup like atmazsanız ve aşağıdaki linklerden girmezseniz kodlar çalışmıyor. Şuradan hemen diyoruz. Pa-, e, pardon arkadaşlar, yapamadım. E, siteye girdim fakat salak gibi geri çıktım. Bekleyelim tekrardan. Dediğim gibi abone olup like atmazsanız ve aşağıdaki linklerden girmezseniz siteleri çalış-, siteye girin, çalışmıyor arkadaşlar. Şimdi, e, geldik buraya. Buradan arkadaşlar menüden Android hileleri var bakın. Basıyoruz. Bastıktan sonra ufak aşağı iniyoruz. Ufak aşağı dedim de bayağı aşağı iniyoruz. Bu arada takıldı bir dakika. Neden takıldı anlamadım. Tamam. Şimdi böyle iyice bir inelim aşağıya. Evet. Karşınıza böyle bir yer gelecek. Ücretsiz hediye kartı kod jeneratörleri, jeneratörleri. Amazon var, iTunes var, P U B G var, Roblox var, Google Play hediye kartı var, Buhar cüzdanı var, PlayStation hediye kartı var, Xbox hediye kartı var. Şimdi ilk olarak biz Google Play kodu alacağız. O yüzden üstüne bir kere tıklıyorum. Arkadaşlar ufaktan aşağı iniyorum. Şöyle. Evet, erişim jeneratörü var bakın burada. Basıyorum bir kere. Karşımıza hemen kod jeneratörünü çıkartıyor. Sonra anket olmadan üret diyorum. Evet arkadaşlar, şu an üretmeye başladı. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmazsanız ve aşağıdaki linklerden uygulama, e, siteye girmezseniz çalışmıyor dediğim gibi. Bir şey daha söylemek istiyorum. E, bu videoyu yüz abone, yüz like gelirse arkadaşlar, yüz abone dedim de bu video, e, itibariyle yani yarına kadar yüz, yüz abone artı yüz like gelirse, artı artısı yok yani yüz abone yüz like gelirse arkadaşlar, ee, ben de yüz T L değerinde Google Play kod çekilişi yapacağım dediğim gibi.
Yani o kadar arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu arada tekrardan tekrarlamak istiyorum. Abone olup like atmazsanız ve aşağıdaki linklerden girmezseniz siteye çalışmıyor. Bunu söylemek istiyorum. Ee, davet kodunu da unutmayalım. Anket olmadan üret diyoruz arkadaşlar tekrardan. Ve kod değişti gördüğünüz gibi. Bu kod gerçek arkadaşlar. En başta verdiği kod gerçek değil. Hemen alıp götürmeyin. Bunu kopyalayıp yapış-, e, şey Google Play'den yapıştırabilirsiniz. Bir tane P U B G deneyelim. Arkadaşlar orucum. Erişim jeneratörü. Üstüne üstlük hastayım. Yani öyle. Dedim çekilişe katılmak için abone olup like atmayı da unutmayın. Eğer bu videodan e, bu video son videomuz olacak dediğim. Yani yarına kadar ki son videomuz bu arkadaşlar. Yarın yeni video gelecek. Yarınki yeni videodan önce yüz abone yüz like gelirse Google Play kod çekilişi gelecek. yüz T L değerinde. Gelsin yani bir zahmet. Yorumlara da yazın ben katıldım diye. O kadar. Bekliyoruz şu an. Bu arada bu kodlardan hemen vermeyebilir arkadaşlar. Normalde hiç vermiyor. Fakat e, ben aşağıdaki benim aşağıda verdiğim linkten giderseniz arkadaşlar on beş taneden bir tanesini tutturuyorsunuz çok rahat bir şekilde. iki yüz elli T L'yi alıyorsunuz. Bu arada anket olmadan üret diyelim tekrardan. Kod değişti gördüğünüz gibi. Aslında kod buydu. Bunu da bu şekilde alıyorsunuz. Bir tane de Roblox deneyelim. O şöyle. Arkadaşlar biliyorum, hep hatırlatıyorum. Ee, haber hatırlatma falan diyorsanız şöyle bazı arkadaşlar unutur falan, o yüzden diyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Erişim jeneratörü diyoruz. Anket olmalı. Ben bu kodları kullanmayacağım bu arada. Ee, eğer sizden önce biri almadıysa anda kullanabilirsiniz. on beş taneden bir tanesi çok rahat iki yüz elli T L tutturuyor arkadaşlar. Bence iki yüz elli T L için değer. Ortadaki adamın bacağı mı yok? Bana mı öyle geliyor? Aynen öyle. Bekleyelim bakalım. Biraz sessizlik oldu, kusura bakmayın. Şey, dilim damağım kurudu ya. Çok kötü oldum arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir like esirgemeyin ya.
Kodumuz geldi. Tamam, şimdi kodumuz geldi. Bu kodu da oyuna girdikten sonra yapıştırıyorsunuz. Google Play şey kod kısmına değil. Sadece Google Play kodunu kod kısmına yapıştırıyorsunuz. Diğerleri oyunda geçerli arkadaşlar. Geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Ufak bir sorun oldu, kusura bakmayın. Ee, şimdi videoyu bitirmeden önce son kez hatırlatmak istiyorum. Davet kodunu aşağıdaki açıklamada bulabilirsiniz. Ee, bu sitenin linkini aşağıda bulabilirsiniz. Zaten e, aşağıdaki linkten gitmezseniz e, kodlar çalışmıyor, haberiniz olsun. E, abone olup like atmazsanız da çalışmıyor kodlar. Bunu da söylemek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.